Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte iki renkli güzel bir şiş örgüsü çalışacağız. Bu modeli en az iki renkli ama dilerseniz daha fazla renklerle de böyle elinizde olan yünleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim güzel bir toprak tonum ve e, mavi renkte bir yünüm var. üç buçuk numara misina şiş kullanacağım. Tabii ki kullandığınız ipe göre siz de e, el ayarınıza göre şişinizi e, kalın veya daha ince tercih edebilirsiniz. Bir tane desenin toplam ilmek sayısı on ilmek arkadaşlar. Onun katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra örneği tamamlamak için yedi tane daha ilmek ekliyoruz ve daha sonra da kenar ilmeklerimizi ekliyoruz. Ben de sizlerle birlikte iki tam bir yarım desen olacak şekilde ilmeklerimizi atıyorum. Toplam yirmi dokuz ilmek atacağım şişime. İstediğiniz bir lastik çalışmasını uyguladıktan sonra örneğimizin kurulumunu ön yüzden e, yaparak başlıyoruz. Ön yüzdeki ilk sıramızda lastiğinizi çalıştığınız ana renginizle devam ederek ön yüzden ilk sıramızı düz olarak örüyoruz. Burada hangi renkle uyguluyorsanız lastik renginizi onunla devam ediyorsunuz ve birinci sıramızı o renkle kuruyoruz. Bütün ilmeklerimizi ön yüzden bir sıra düz olarak çalışıyoruz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bu şekilde ilk sıramı tamamladım. İkinci sıra örneğimin tersine döndüğümde burada da yine bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak örüyoruz ve lastik rengimizle ilk iki sıramızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Tersini de ördükten sonra ön yüze örneğin üçüncü sırasına dönüyoruz. Artık burada istediğiniz bir rengi takabilirsiniz. Ben de böyle bir mavi tonu bebek yünümü kullanacağım. Başlangıçta kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir adet desenim on tane ilmekten oluşuyordu. İlk desenimizi kurmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. on tane ilmeğimizin yedi tanesini arkadaşlar düz olarak örüyoruz. Son kalan üç tane ilmeğimizi ipimiz arkada olacak şekilde örmeden sağ şişimize alıyoruz ve bir adet desenimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Yine aynı tekrarla örneği tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmek düz örüyoruz mavi rengimizle. Kalan üç tane ilmeğimizi örmeden sağ şişimize alıyoruz. Yine lastik rengimizle kalıyor. En sona geldiğimizde artı yedi dediğimiz noktada burada da toplam son yedi ilmeğiniz kalacak. Onların da yedisini başta olduğu gibi düz olarak örüp en son kenar ilmeğim kalıyor. Onu da düz olarak örüp üçüncü sıramı bu şekilde kuruyorum. Dördüncü sıra örneğin tersine döndüğümüzde örülen ilmeklerimizi yine mavi olan renkle ters olarak örmeye başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane mavi rengimi yine ters olarak örüyorum. Önümde üç tane rengimiz var örülmeden alan. Onları yine örmeden sağ şişimizi alıp bir sonraki mavi olan ilmeklerimize bu şekilde atlayarak yine yedi tane olan ters ilmeğimi çalışıyorum. Örmeden aldığım ilmeklerime geldiğimde yine örmeden sağ şişime alıyorum. Devamında son yedi ilmeğimi de yeniden yedi ters olarak örüp dördüncü sıramızda bu şekilde bitiriyoruz. Beşinci sıra ön yüze yine ana rengimize geri dönüş yapıyoruz. Birinci sırada olduğu gibi örneğimizin beşinci sırasında da bütün ilmeklerimizi baştan sona düz olarak uyguluyoruz. Bir sıra renkli iple gidiyoruz arkadaşlar. Bir sıra ana rengimizle gidiyoruz. Yani burada uygulayacağınız renklere göre bu şekilde yerleşimi yapabilirsiniz. Burada örmeden aldığım ilmeklerim de var ve mavi ilmeklerim var. Tamamını yine hepsini örerek ilerliyorum ve hepsini de düz olarak çalışıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Böylelikle beşinci sıramı tamamlamış oluyorum. Tersi modelimin altıncı sırası, onları da yine baştan sona tamamını ters olarak çalışıp ön yüze örneğin yedinci sırasına geldiğimde yeniden mavi rengime geçiş yapıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi burada örneği kaydırarak ilerleyeceğiz. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm.
İki düzden sonra sıradaki üç adet ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpim arkada. Ve yineden yedi tane ilmeğimizi düz olarak çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç örmeden aldım, yedi düz ördüm. Tekrarlıyoruz. üç tane ilmeği örmeden sağ şişime aldım, ipim arkada. yedi tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört, beş, altı ve yedi. Tekrar üç adet ilmeğimi örmeden sağ şişime aldığımda bu bölümde sonda yine iki tane ilmeğiniz kalacak. Onların ikisini de düz olarak örüyoruz ve daha sonra kenar ilmeğimizi örüp sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Modele başlarken kenar ilmeğinden sonra iki düz, bitirirken de sonunda iki tane düz ilmeğiniz olması gerekiyor ve sekizinci son sırama döndüğümde mavi olan ilmeklerimi tekrar örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de yeniden örmeden sağ şişime alıyorum. Tersindeki son sıramızı da bu şekilde uygulamış oluyoruz. yedi ilmek ters, üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Tekrar yedi ilmek ters, üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. En sonda iki tane tersim ve daha sonra da kenar ilmeğim var. Onları da örüp son sıramı bu şekilde uygulamış oluyorum. Buradan itibaren yeniden örneğin birinci sırasında ana rengimize geçiyoruz. Ana rengimizde yine birinci sırada yaptığım gibi bütün ilmekleri baştan sona düz olarak çalışıyoruz. Bir sıra boş örüyoruz arkadaşlar. Bir sıra örnek kuruyoruz. Her kurduğumuz örneği farklı renkte çalışabilirsiniz. Ben şimdi kolaylık olsun diye iki sırayı da maviyle uyguladım. Daha önce bunun haraşolu versiyonunu da uygulamıştık. Gerçekten çok güzel duran ve çok da kolay olan bir örnek. Ne kadar düz örgüyü sevmesem de renkli olunca gayet, e, zevkli giden bir model haline geliyor. Birinci sırayı burada sizlerle birlikte yeniden tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Buradan sonra da modelimizin Yeniden daha büyük bitmiş parçasını göstermek istiyorum. Burada yine toprak tonumla kahverengi tonumu uyguladım. Özellikle örneği ilerledikçe bakın bu mantar şekli gibi görüntüsü ortaya çıkıyor. İlk sıralarda düz ama en az iki üç sıra çalıştıktan sonra hafif bir bombeli versiyon oluyor ve o da gerçekten çok şık duruyor. Kenarları ve arkası temiz olan bir e, örgü bu. E, o yüzden rahatlıkla daha fazla renklerle de uygulamasını yapabilirsiniz. Şu şekilde tersini de gösterelim. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız arkadaşlar. Hem kadın hem erkek hem de çocuk örgülerine yakışacak basit bir modelle bu akşam da sizlerle birlikte olmaya çalıştım. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.